Abi yavaş yavaş.
Ülkenin en doğusunda yer alan ve uzaklık nedeniyle ulaşımda genellikle hava yolunu tercih eden ilimiz bir milyon yüz elli bini aşkın nüfusuyla en kalabalık on dokuzuncu kenttir. Hinterlandında bulunan beş milyon nüfusa hizmet veren şehrimiz bölgenin çekim merkezidir. Her yıl artan nüfusu ve bölgenin cazibe merkezi olan şehrimizde buna bağlı olarak uçak yolcu sayısı da gün geçtikçe artmaktadır. Kendi vatandaşlarımızın yanı sıra İran ve Irak'tan ilimize gelen vatandaşlar, ki bunlar son beş yıldır biliyorsunuz yoğun bir şekilde ilimizi hem bir konaklama turizm merkezi hem de bir geçiş güzergahı olarak değerlendiriyorlar. Ülkemizin batı illerine gitmek için havayolu ulaşımını tercih etmektedirler. Türkiye'nin en eski hava meydanlarından bir tanesi olan Ferit Melen Havalimanı ne yazık ki gerekli ilgiyi ve sefer sayısını görememiştir. Tüm potansiyellere ve taleplere rağmen ortalama on on iki arasında değişen uçak sefer sayıları ihtiyaca karşılık gelmemektedir. Uzun yıllardır devam eden, dile getirilen ve sosyal medyada Van uçamıyor mottosuna dönüşen uçak sorunu halen devam etmektedir. Kent dinamiklerinin tamamının yer aldığı ve sorunun çözümü konusunda daha önce Ferit Melen Havalimanı'nda kitlesel basın açıklaması yapılmış olmasına rağmen sonuç alınamamıştır ve ne yazık ki Van kaderiyle baş başa bırakılmıştır. İlimizin kalkınmasının en temel koşullarından bir tanesi olan havayolu ulaşımı konusunda bu kadar girişime rağmen çözüm üretilmemesi, hatta Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nun Van'da yaptıkları toplantı sonrasında kısa süre içerisinde sorunu çözeceklerine yönelik beyanatları sorunun çözümüne değil çözümsüzlüğüne katkı sağlamıştır.
Yeterli yolcu potansiyeline rağmen halen uçuş sayılarının artırılmaması ve bilet fiyatlarının Türkiye ortalamasının çok üstünde seyretmesi soruna kayıtsız kalındığının en büyük göstergesidir. Ankara ve İstanbul'a yakın mesafelere Türkiye'nin birçok ilinden ihtiyaç fazlası çok sayıda sefer bırakılırken ve uçak sefer sayılarında rekorlar kırılırken ilimizin uçuş sayılarının azaltılmasına bir türlü anlam verilememektedir. Saygıdeğer basın mensupları, görevini yapmayan yetkililer. Turizm şehri olan ilimizde acenteler grup yolcularını ya başka havalimanına yönlendirmekte ya da grupları iptal etmek zorunda kalmaktadır. Yaşanan sorun turizm sezonu olması hasebiyle konaklama sektörü ve diğer organizasyonları da ne yazık ki sekteye, sekteye uğratmaktadır. Ayrıca uçak bileti sorunu yaşayan yolcular bölgedeki diğer havalimanlarını kullanmak zorunda kalmaktadır. Taziyesi, hastası, zorunluluk hali nedeniyle ilimize gelmek isteyen ya da diğer şehirlere gitmek isteyen vatandaşlar büyük bir mağduriyetle karşı karşıya kalmışlardır. Bu nedenlerle başta İstanbul ve Ankara uçuşları olmak üzere uçak seferleri konusunda yaşanan sorun ivedilikle çözülmelidir. Çünkü biz uzağız. Bu konuda Türk Hava Yolları ile birlikte Pegasus, Ajet, Sun Express gibi diğer özel havayolu şirketlerini ve karar vericileri duyarlı olmaya, toplumsal sorumluluklarını yerine getirmeye, sefer sayılarını bir an evvel arttırmaya davet ediyoruz. Van kaderine terk edilmemeli ve bir ulaşım aracı olan uçak mağduriyet olmamalıdır. Sorunun çözümü mercilerinden biri olan Türk Hava Yolları yönetiminin ilimize gelerek soruna bizzat şahitlik etmelerine rağmen sorunun çözümüne ilişkin adım atılacağı beyanları açıkça ortadayken aradan geçen süre zarfında herhangi bir adımın atılmaması sorun yokmuş gibi yaklaşım sergilemelerini kabul etmeyiz. Van'ın uçak sefer sayılarının artırılması noktasında ciddiyete davet ediyoruz. Başta uçak sefer sayıları sorunu olmak üzere ilimizin tüm sorunlarının çözümünü çözümü noktasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili kurumları, tüm yetkilileri duyarlı olmaya ve sorunun çözümü konusunda inisiyatif almaya davet ediyoruz. Ayrıca ilimizin sorunlarının Sayın Cumhurbaşkanımıza iletilirken doğru bilgiler ve rakamlar ile iletilmesi ve ilimizin hak ettiği yaklaşımların sergilenmesi gerektiğini buradan açıkça ifade ediyoruz. Lütfen Van'ın uçak sorununu çözün. Kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Şimdi geçen bir medya kuruluşunda Devlet Hava Meydanları'nın resmi web sitesinden aldığımız verileri paylaşmıştık. Şimdi bunları size de vereceğim. Şimdi orada diyor ki Bu dalga geçer gibi durumun izaha muhtaç olduğuna vurgu yapmıştık esasında. Fakat ne yazık ki Van kamuoyunda da bazı çevreler bunu her zaman olduğu gibi yine yanlış anladılar. Şimdi komik rakamlar var. Gerçekten hepimizin güldüğü rakamlar var. Bunun ispatı ve ortaya çıkarılması devlet hava meydanları istatistiklerinin de ciddiyetle yeniden değerlendirilmesine olan çağrıyı da ben konuşmamın neticesinde sizlere söylemek istiyorum. Yine bu rakamlar bugün sabah yine devlet hava meydanlarının web sitesinden aldığımız rakamlar. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayı dokuz bin yüz yetmiş dokuz uçak sayısı ve sekiz yüz otuz bin dört yüz altmış yedi yolcuyla yine resmedilmiş. Bunu tekraren tüm istatistikleri ve ekran görüntüsüyle de sizlere sunmak istiyorum.